Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shibarium DEXTools uygulamasında yayına başlıyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Merkezi olmayan finans, DeFi sektörünün önde gelen analiz platformu DEXTools, Shibarium'a entegre etti. Merkezi olmayan finans, DeFi sektöründeki analitik hizmetleriyle tanınan bir platform olan DEXTools, Shiba Inu kripto para birimi ile ilişkili yeni bir blockchain olan Shibarium'un entegrasyonunu duyurdu. Bu hamle, kullanıcıların Shibarium ağında doğrudan DEXTools platformu aracılığıyla token ticareti yapmasına olanak tanıyor. Yakın zamanda sosyal medyada yayınlanan bir gönderide DEXTools, kullanıcılara yüksek volatiliteye hazırlıklı olmalarını ve herhangi bir işlem yapmadan önce kendi araştırmalarını, yapmalarını tavsiye etti. Entegrasyon, Shibarium'un 2 günlük yoğun testlerin ardından bir optimizasyon aşamasından geçmesinden kısa bir süre sonra gerçekleşti. Shibarium'un baş geliştiricisi Shytoshi Kusama, yakın zamanda projenin ölçeklendirme çalışmaları hakkında güncellemeler sağladı. Kusama'ya göre blockchain, RPC, uzaktan prosedür çağrısı, düzeyinde hız sınırlaması ve yüksek düzeyde trafiği yönetmek için otomatik sunucu sıfırlaması gibi ek güvenlik önlemleriyle geliştirildi. Bu optimizasyonlar Shibarium'u halka açık bir yeniden açılmaya hazırlamak için tasarlandı ve bu da blok zincirini Shiba Inu kripto para birimi için potansiyel bir ölçeklendirme çözümü haline getiriyor. Ancak şimdilik platform hala test aşamasında. CEO Javier Palomino ve kilit ekip üyeleri Frederic Fernandez ile Pablo Ovanguren tarafından yönetilen DEXTools, DeFi alanında dikkate değer bir kuruluştur. 2023 yılında platformunda gelişmiş güvenlik denetimleri ve ek blok zincirlerin entegrasyonu da dahil olmak üzere çeşitli güncellemeler yapıldı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.